Kendi hafızlığını dinleyen hoca efendiler, Efendi Hazretlerimiz ne güzel hafızlığınız var, ne kuvvetli hafızlığınız var deyince Efendi Hazretlerimiz şimdi öyle bir şey söyleyeceksin ki yani yalan olmayacak, gurur kibir de olmayacak. Yani tevazu yapmak için öyle değildir desen ya ama kuvvetli hafızlığın yalan olur. Değil mi? Evet, çok güçlüdür dersen belki içine gurur kibir karışabilir. Efendi Hazretlerimiz ya onun için işte yani insan hayran oluyor yani. Efendi Hazretleri sizin hafızlığınız çok kuvvetli dendiğinde dermiş ki İhsan Hoca'nın kendi arkadaşı İhsan Efendi Adapazarlı, eskiler tanırlar. İhsan Efendi'nin hafızlığı benden daha kuvvetli der. Yani bu ne? Bu hem tevazuyu gösteriyor hem de doğruyu söylüyorsun. Ama İhsan Efendi'nin gerçekten hafızlığı çok zirvede. Yani şimdi biz hafızları işte ona yaklaştırmaya çalışıyoruz. Geçen bizim hafızın birisi de bir oturuşta on iki yanlış dedim. on iki yanlış çok. Bir oturuşta namazlara kalkıyor. Abdese ufak bir şey yiyor bakmadan. Ezbere Fatiha'dan Nas'a kadar sabah namazından artık ikindide akşama kadar bir oturuşta on iki yanlış dedim. on iki yanlış çok. Dediler hocam ya on iki yanlış. Dedim evet. Yani öyle öyle üç yanlışla baştan sona okuyan talebe var.